Misafir geldiğinde kolaylık olması için buzluk hazırlığı yapıyorum. İşe kurabiye ile başladım. Hamuru yoğurup ikiye böldüm. Yarısına kakao ekleyerek tekrar yoğurdum. Fındık ve damla çikolata ilave ettim. Rulo haline getirip streç filme sarıyorum. Buzlukta biraz bekletip çıkardım. Aralıklı kesip tepsiye dizdim. Sıcak fırında pişirdikten sonra soğuyan kurabiyeleri saklama kabına yerleştirdim. Hiçbir numarası olmayan klasik bir kek yapıp üzerine tahin ve pekmez gezdirdim. Haftada 3 kez yapıyorum. 5 kez yiyoruz demeyeceğim. Senede bir kez, onu da kışın kendim için hazırlıyorum. Soğuyan keki dilimleyip saklama kabına dizdim, buzluğa kaldırıyorum. Merak ettiğim bu iki renkli hafif tatlı poğaçayı deniyorum. Bezeyi yuvarlak açıp üzerine kakaolu olanı serdim. Aralıklı kesiyorum. Biraz sündürerek hepsini sardım. Fırın tepsisine dizip yumurta sarısını üzerine sürüp pişiriyorum. Soğuduktan sonra saklama kaplarına poğaçaları yerleştirdim. Ben çocukken annemin bize çok yaptığı eski usul mozaik pasta hazırladım. İyice karıştırdıktan sonra streç filme sarıp sıkılaştırarak şekil verdim. Rulo haline getirip onu da donması için buzluğa gönderdim. Çıkarıp aralıklı kesip saklama kabına dizdim. Son olarak lokmalık tuzlu kurabiye yaptım. Küçük küçük yuvarlayıp üzerine yumurta sarısı sürdüm. Sıcak fırında pişirip soğuduğunda buzluk kabına dizerek onu da hallettim. Vaktiniz olduğunda siz de bu kolay tarifleri hazırlayıp buzluğunuza kaldırabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz yorum kısmına sevdiğiniz tatlı emojileri bırakıp sayfamı takip edebilirsiniz.